Teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Ve bu yüzden şey olmasını istiyorum. Mesela beşe kadar buradayız ama yediye kadar olabilir. Çünkü
Geri dönüşüm kutusu.
Kutular olsun aynen.
Tamam, hemen gönderelim sana.
Toparlıyorum da nereye atacağımı bilmiyorum.
Tamam, buraya getirelim. Tamam.
Başkanım, benim bir sorum olacaktı. Twitter'dan da yazmıştım size. Hafta sonu ve saatin uzanmasını istiyoruz.
Şimdi biraz önce onu konuştuk.
Evet.
Ee, biliyorsunuz aylardan kış. Erken de güneş batıyor.
Evet.
Şimdi saat dört buçuk beş gibi hava kararıyor. Şimdi yediyi uzatırsak çocuklar için sıkıntı olabilir. Biz dedik ki şöyle bir bahar ayına bir gelsin. Bir günde. Bence o özel dershanelerden daha kıymetli.
Evet. Söz yok. Bir matematik eksiğimiz vardı, onu da hallettik. O da hocamız geldi.
Tamam. Peki hadi. İyi dersler olsun. Hocam biz razı mıyız öğrencilerimizden?
Çok şükür iyiler hocam.
Siz razı mısınız?
İyi.
Kimin?
İdris.
Ya, aleykümselam, sana çok selam söyle. Öğretmenlerimize bu ay inşallah bir iki bin lira bir ikramiye vereceğiz. Biraz yola. Eyvallah. Emeklerinize sağlık hocam. Allah razı olsun. Rabbim emeklerinizi zayi etmesin. Rabbim sizlere de zihin açıklığı versin inşallah. Peki, iyi dersler olsun. Var mı bir eksiğimiz?
Hayır, teşekkür ederim.
Şöyle yapacağız, bir cumartesi günü belki on iki ile beş arası belki açabiliriz.
Evet, çok iyi olur.
Tamam, ona bir bakalım.
Hocam benim de bir isteğim.
Bir de şu anda kış ayı olması hasebiyle, kış mevsimi olması hasebiyle biliyorsunuz e, hava erken kararıyor.
Evet.
Sizin için sıkıntı olabilir. Saat beşte hava kararıyor. yedide dönüşleriniz falan.
Aynen. Evet. Sayın Başkanım bir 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 yani bir Türkçe'de bir sıkıntı var. E, set set yani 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 başkanım biz de tam bilmiyoruz. Bu öğretmenler çok
Ederim gelip size verir. Tamam, biraz sabredin, ayarlayalım. Tamam. Peki hadi, iyi dersler olsun.
Başkanım şimdi tahta her şeyi tamam başkanım.
Ailenize... Evet.
Burası biliyorsunuz üç bölümdü, burayı kırdık.
Biliyorum, hatırlıyorum, güzel oldu.
Ha, evet.
Üç,
Klimalar için ayrı elektrik.
Bunlar dört tane abi.
Başkanım şeyi de hallettik.
Bunu da
Öğretmenlerin e, mutfağı burası. Burayı da
elli tane mi alacak olalım?
başkanım. Heyecan ben. Çek. Bilerek üstünü kapattım başkanım ki bunu da.
Evet, Eyyübiye'deki evlatlarımız gerçekten dezavantajlı. Söz verdiğimiz gibi kendilerine sınav merkezlerini hazırlıyoruz. İlkinin açılışını gerçekleştirdik. Yaklaşık iki aydır iki yüz evladımız Bir ay önce açmış olduğumuz sınav merkezinde eğitimlerini görüyorlar. Tabii ki oradaki memnuniyeti gördük, oradaki verimliliği gördük ve sınav merkezlerinin sayısını çoğaltacağımıza dair de vaatte bulunmuştuk. Pazartesi günü itibariyle de Yenice'de açacağımız sınav merkezimizi inşallah evlatlarımıza, yavrularımıza inşallah hizmete sunacağız ve eğitim noktasında kendilerine çok ciddi destekte bulunacağız. Şu anda on ikiler Mahallesi'nde, yani Eyüp Nebi Mahallesi'nde açmış olduğumuz sınav merkezinde öğrencilerimizi ağırlıyoruz. Yine Yenice Mahallemizde de iki yüz evladımızı ağırlamaya hazırız. Ve şu anda da Akabe, on beş Temmuz, Akşemsettin ve Direkli mahallelerimizde yer arayışı içerisindeyiz. İnşallah hızlı bir şekilde yeri temin etmemiz halinde o dört mahallemizde de inşallah sınav hazırlık merkezimizi açmış olacağız.
Ee, özellikle başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Yani bu bölgemizde bu dershanelerin üç dört katı e, bulmak mümkünatı yok. Yani benim aklımdan geçen e, Sayın Başkanım ilçemize hem genç genç kardeşlerimize çok önem verdiği için e, özellikle başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Kitap seti.
Evet, özellikle burada Sayın İlçe Başkanıma, e, Sayın Belediye Başkanı Mehmet Kuş'a çok teşekkür ederiz. Böyle bir e, binayı, böyle bir hizmeti bu gençlere kazandırdıkları için e, geleceğini inşa etmek isteyen önce gençliği inşa eder ve gelecek öyle inşa edilir. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldin.
Öğrencimiz kayda gelmiş.
Nasılsın, iyisin?
Tabii kim gelse onu sorarım.
E, Dershaneler normalde yirmi yirmi beş bin falan istiyor. Ama böyle bir e, fırsat verdiğiniz için Allah razı olsun.
Allah sana razı olsun. Aslında biz saha gezilerinde sizin gibi genç kardeşlerimizi gördüğümüz zaman işte dershane kayıtlarıdır, eğitim setleridir, ulaşımlardır yaklaşık elli bine falan maliyeti oluyor bir öğrenciye.
İnşallah.
E bizim de Eyyübiye'deki evlatlarımız biraz dezavantajlı. Ki hem hizmeti ayak, ayaklarına getirelim, ayağınıza getirelim. Hem de burada inşallah böyle donanımlı hocalarımız da size inşallah eğitim noktasında destek verelim. Sizin için gerçekten ne yapsak azdır. Herhalde kayıt, kayıt için geldik.
Evet hocam. Hayır.
Pazartesi günü inşallah
Pazartesi günü ders başı yapıyoruz Sayın Başkanım.
ders akla gelen arkadaşlar tebliğ ediyorsunuz.
Evet, evet.
Mesaj attınız mı?
Mesaj attık, evet.
Yok, pazartesi günü.
WhatsApp gruplarımız var. Yok.